Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben Cankat.
Ve Cheesy Cream Hot Dogs'un ee, size ne yapacağımızı tanıttıktan sonraki ilk oyun videosunda beraberiz.
Ben Spurs oldum. Ee, Ali ise Cleveland Cavaliers.
Aynen.
Ve başlıyor. Uuu.
Woo!
Dion Waiters.
Yok lan, LeBron değil mi o? Dion Waiters.
Hayır.
Beyler bakın elim ısındı. Şu an en iyi takım yani. Benim en sevdiğim takım Cleveland. Oo.
Danny Green turnikesi başarılı.
Ah be. Çok iyi turnike attı.
Oo, Tony Parker'dan bir o Kyrie Irving.
Oo. Adamım.
Irving.
Aa. Çok iyi sayı. Çok iyi sayı. Kyrie bak yaptığı şeylere bak. Adam smaç basıyor mu Cankat? Ha, basıyor.
Basıyor.
Ama daha çok üçlük atıyor.
Bas.
Dışarı doğru. LeBron.
Oo, LeBron James artı attı.
Oo.
Artı attı.
Oo, çok fena attım lan.
Ah. Rezil olduk ya.
Boom. Değil mi?
Evet, pivot Ali. Ne bekliyordun? Oo.
Oo.
Gözü smaç gördü. <laughs> Bam.
Tıklamış. Metre mi?
Hayır, şey Amerikan.
yirmi altı.
Ayarlayacağım onu.
Güzel güzel.
Shot clock. <laughs> Violations card. Oo. Holy. Holy.
Oo!
Oh.
Oo! O neydi lan?
<laughs> Kyrie var adamda ya.
Öyle bir söylüyorsun ki sanki hayri diyorsun ha.
Bam. Bam. Kyrie, Kyrie. Kyrie, Kyrie. Hayır. <laughs> F attı F.
<laughs> Atamıyorum ben. Oldu mu lan?
Ya al şu topu. Manu Ginobili. Uuu.
Oo! Oha, adam kelle.
Ginobili.
Marco Belinelli hiçbir şey yapmıyor yani.
Ergen.
Öylesine basket çalmış.
Patrick Mills.
Ha, oha.
<laughs>
LaVine diye bir adam var biliyor musun şeyde? Minnesota'da.
Miller.
Ben My Career'da Minnesota'dayım. <laughs>
Marco Belinelli ile şey. Oo.
Oha! Oğlum.
Yalnız yine iki K on dörtteki gibi bir blok koyuyorsun üstüne <laughs> atlıyor. Bir baktım.
Caga iki.
<laughs> Hadi abicim. Oh be.
otuz dört yirmi sekiz ne lan?
Arkadaşlar üçüncü periyot başlıyor.
Haydi bakayım rastgele.
Haydi. <laughs> Rastgele. Uuu, rastgele. Güzel söyledim.
Oğlum ne çekti lan bu? Dion Waiters.
<laughs> Danny Green. Green Green. Danny Yeşil. Bilmiyor musun? Uuu.
Fena.
<laughs>
Ben anlamıyorum niye bu kadar az sayı oldu. Normalde biz Cankat'ta yüz oradan da atma yani.
Kawhi Leonard. Uf.
Çok bir şey yapmadı. Go go.
Heh.
Oo, orada. Oo. Oo.
Oh, we go go, we go go. <laughs>
Ya!
Ali var mı o kadar?
Gol! Ben rahat ol bende.
Ha ya ya.
Hop! Oha!
Rahat ol koçum.
Oha! Oha!
Anderson.
Ne?
Rahat ol bende.
Oha! Hadi at hadi.
Abara we go go. beş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Videonun daha sonuna geldik. Sizi bilmiyorum ama biz çok eğlendik.
<laughs> Ve ezdim ben Ali. Ee, ilk videosuydu.
Umarım eğlenmişsinizdir. Videoların devamı gelecek.
Ee, hot doglar güzeldir.
Görüşürüz. Hot doglar her zaman çok güzeldir. Özellikle de krema ile birlikte yenilince. Cheesy cream hot dog.